Marked a location.
Adam geliyor hemen yanımızda. İki takım var. Bunların çatılarında silah yok mu?
İki takım. Aa, tamam.
Oğlum ben nereye düşüyorum arkadaş? Yolun ortasına düşüyorum ya.
Aha dondu.
Lan şu çatıya bir silah koy ya.
Vallahi dondu.
Şu çatıya bir silah koy da şu adamları bir mıhlayayım.
Ya of bu ne ya?
Ne oldu iyi ya.
Abi ne kadar dandik bir silah bu ya.
Aa.
Bende sadece kar var lan.
<clears throat> Yok ki abi, olsa gelmezdi zaten.
Nasıl yok oğlum ya?
Adamlar var oralarda, oralarda ama.
Lan bir tane daha değil düşecek çünkü.
Ben oynuyorum. U M P şov yapacağım.
Ben şunu silahını alayım ya.
Bir Victor'um yok mu ya? Hani ya. Aha atladı.
Hadi lan öl de ver şunu ya.
Zalim atladı. Hadi bırak. Lan lan lan.
Ben yukarıda birisini aldım onlardan. Birini daha aldım.
Ya ben de çıkıyorum o zaman.
Göremedim ya. Sen
Merdivende mi adamlar?
Hmm, öldüler.
Hmm. Kit var mı abi?
Aa bomba geldi, bomba geldi.
Ben attım. Öldüler dayı.
Allah'ına kurban.
Nerede dur salak var?
Şimdi drop'un yanında var da adam. Vurdum onu.
Aa, araba gidiyor lan. Kayalardan bak. Ağaçta var.
Ağaçta bir tanesi.
Marked a location.
Solda var.
Oğlum adam orada açıkta duruyormuş Murat, niye vurmuyor onu?
Nerede?
Ben şu arkadaki bota gidiyorum.
Tamam.
Aa, on dört mermim kalmış ya.
Nereye sıkıyorsun lan sen bot?
Neyse.
Buradakiler öldü mü lan? Yok yok.
Yok abi, bir kişi var burada. Ha bayıldı. Dokuzluk yok mu bunların ya?
Öldü mü adamlar?
Öldüler.
Ya ölmüş oğlum, yazık amına koyayım.
O ağaçtakini o kadar taradı. Murat yine bir tane vurdu, adam aldı.
Yok abi nasıl, ben bir sürü vurdum.
Vallahi ben de beş yüz tane sıktım ona var ya.
Lan hadi lan, ben sıkmadan o adama sıkmıyordum bile sen.
Oo.
Drop neredeydi la burada? Bot abi lütfü iş başında.
Kaç etti? O.
Marked a location.
Arabayla gidiyor adam, üstüne geldi lan benim.
Kardeş ölmeyin de. Ben burada Deagle arıyorum şimdi.
Oha oha.
Geliyorum geliyorum.
Biri senin yanına geldi lan Murat.
Yok ay sen de düşme. Yok ay sen de düşme, geliyorum ben.
Tamam öldü bunlar ya.
Tamam gerek kalmadı diyor ona.
Bitiremedi salak. Vay.
Bitiremedi değil oğlum, izin vermedik.
<laughs>
Beni kovaladı da.
<laughs>
Sen abini daha bilmiyorsun diyor.
Ee, sen daha beni tanımıyorsun ha. <laughs>
Juliet abimiz güzel bir abimizdi. Adabı giyinmeyi iyi bilirdi.
Vallahi şu şey var mıydı adamlarda ya? Dig- Diggle Diggle.
Groza var abi, gel tam senlik.
Bir Deagle'a bakın kardeş, Groza'ya Mrozo'ya boş verin.
Aynen öyle, biraz önemli değil. Ama yine de severim.
Gönlüm gitmeye razı değil.
Benim altı x'im oldu buradaymış.
Marked a location.
Kardeş yedi yüz elli tane eve girdim, bir tane yerden çıkmaz mı la?
Aa, adam, adam arkamızda lan Murat.
Nerede?
Marked a location.
Şu kayaya geçti. Oğlum oyun nasıl takılıyor lan?
Oha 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 oha.
Oyun acayip kasıyor bende.
Hile ya.
Ha, hile değil adam da.
Vallahi hile.
Öbürkü de kayadaydı özüm.
Hı.
Oğlum nasıl kasıyor lan oyun?
Da ben mi almış?
Ben de oyun kasıyor ya.
Valla benim de çok ısındı. Siz oynayın da ben çıkayım biraz dinleneyim abi, başım çok ağrıdı.
Oğlum bu, bu telefon nasıl kasar ya? Olamaz.
Yani görev mörev hallolur ya.
İyi.
Oğlum bir tane Deagle yok mu lan?
Hadi abi size iyi oyunlar.
Tamam Murat, görüşürüz.
Hadi sağ olasın kardeşim.
Vallahi yok.
Gece girerim anca.
Onlarda da yok değil mi?
Yok la baktım.
Lan alan geldi lan.
Evde de bak. Nerede?
Alan geldi adam. Alan adam da önümdeymiş.
Hmm.
Azıcık daha hafif makinadan gitsin.
Seni seviyorum. Seni seviyorum.